Harika bir midye baklava yapacağız tüm püf noktalarıyla. Bu hediyelerimiz çok, bunlar kaçmaz. Bütün yapmanız gerekenler ekranın başından ayrılmamak, bizleri takip etmek. Şimdi ben midye baklava için hemen reçetemi sayıyorum. Hamurumuz için iki su bardağı un, bir fiske tuz, yarım yemek kaşığı tereyağı, aldığı kadar un. Açmak için buğday nişastasına ihtiyacımız var. İç dolgusu için kendimiz bir kaymak hazırlayacağız. Yarım kilo süt, dört yemek kaşığı irmik, çekilmiş Antep fıstığı. Yağlamak için iki yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. Şerbeti için iki bardak su, iki bardak şeker. Şimdi hanımlar, ben e, kolaylık olması için hamurumu sabah gelir gelmez yoğurdum. Sütle irmiğimi pişirdim. Şekersiz pişiriyoruz. Şöbiyetle midye baklavada kullanılan kaymak bu. İrmikle sütle hazırlanmış bir kaymağımız var. Şu da Antep fıstığımız. Ben hemen böyle şuradan hamurumu almak istiyorum. Bakın inanılmaz e, dinlendi. Şöyle nişastamı da alacağım. Diğer hamurlarımı da örttüm. Şimdi hamurumu nişastaya batırdım. Önce biraz merdaneyle açacağım. Bakın hamur zaten dinlendiği için inanılmaz rahat açılacak. Vallahi oklava...
Güzel açıyorsun öyle.
<laughs> Aa, evet. Ben bu baklavayla kaptanlık almıştım. Birinciliğim var.
Çok sıkı takipçindim.
<laughs> Tabii bacım yani beni sıkı takip ediyordu. E, etmesen ayıp olur. Şöyle biraz üzerini gene nişastaladım. Hemen ne yapıyorum? Oklavamla devam ediyorum. Şöyle hanımlar. Bu taraftan alıyoruz şimdi. Hamurumuzu esnetmek için.
Süre tutuyor muyuz şimdi?
Ya yine mi yarışalım? Ay yükseldi ki süre tutuyorum ben.
Şöyle bir...
Tutmayın ya, ben artık yarışmak istemiyorum. Süreyle yemek yapmak istemiyorum.
Ben burada kronometreyi hemen başlatıyorum.
Bakın hemen şöyle kamera üstten görürse altta mermerin desenini görmeye başladım. Mehmet Şef, Esra şu hamurunu bir kaldır diyordu. Arkasına kartını koyup yazıları okuyordu. Bakın açtıkça hamurum açılıyor. Çünkü baklava hamurunda özellikle dinlenmiş hamur çok önemli.
Ben de şerbetini koydum.
Of, oklavaya sığmayacak. Bacım da şerbeti koydu. <laughs> Şerbetimiz de oluyor. Ah benim başım başım dönüyor Kübra benim.
Hiç dönmesin, iş yarım bırakılmaz.
Niye başım mı ağrır sonra?
Evet, olmazsa <laughs> başın ağrır bak Ramazan günü.
Şöyle gerdire gerdire hanımlar. Bakın baklava yapmak çok zor bir şey değil. Sadece hamurun kıvamı çok önemli. Dinlenmesi çok önemli. Ben şu an dedim ya, mermerimi görüyorum. Artık neredeyse oklavama sığmıyor hamurum. Biraz daha ileri al.
Ben merak ettim. Dur kart ben de tutacağım bir.
Bakar mısın Kübracığım? Tezgaha da sığmayacak. Anam gerçekten sığmadı. Şöyle alacağım. Ya <laughs> ben şimdi bana baklava yapmayı kim öğretti? Yüksel soruyor. Ee, annem çok güzel baklava yapardı. Ama merdaneyle açıyordu annem. Ee, oklava çok kullanamazdı. Sonra baktı ki <laughs> ben çok güzel hamur açıyorum. Oklava kullanıyorum. Esra hadi gel bir baklava yapalım. Hemen oturup baklava yapıyoruz.
Öğretmiş bana hiç öğretmemiş rahmet.
Evet, sana, sana hiçbir şey öğretmedi annem.
<laughs>
Yazık. İyi ki de öğrenmemişsin. <laughs> Senin öğrenmeye de niyetin yokmuş. Bakın hanımlar, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hamurumu şuradan son kez alacağım. Artık benim hamurum hazır. Bakın fufuli fufuli. Biz buna fufuli fufuli diyoruz. Bakın şöyle de gösteriyorum. Bakın arkadan. Görüyor musunuz? Zar gibi bir hamurumuz var. Şimdi bunu bir daha böyle katladım. Ben tekrar sardım. Şöyle oklavada da açtım. Şimdi ne yapıyorum?
Gurur duyuyorum seninle.
Şöyle büzdüm. Artık büzdük. Bakın midye baklavamızı şekillendireceğiz.
Ben tutayım istersen sen aç.
Şöyle. Bakın açıyorum.
Ay gramofon kağıdı gibi oldu bu. Çok güzel.
Ya işte ben, ben seviyorum bu işi ya. Gerçekten seviyorum. Şimdi erimiş tereyağımız var. Aslında sade yağ daha iyidir. Ama hanımlar, hayır kaşık istemiyorum, fırçayı ver bana.
Ben sana kaşık vereyim bir tane. Fırça mı?
Ama evde şöyle tereyağınızı eritin.
Bol kullan bol.
Şöyle sirkeliye sirkeliye bırakabilirsiniz. Aslında bunu baklavacılar e, çalı süpürgesi gibi fırçalar hazırlayıp onlarla sirkeleye sirkeleye bırakırlar. <laughs> Valla bu Yüksel diyor ki bunu bol bol kullan çünkü sen getirdin bu tereyağını. Doğru söylüyorsun balım. Şimdi biz ne yaptık? Güzel bir kaymak hazırladık. Bu kaymağı getirdin mi?
Ben sana kaşık getirdim.
Ah sen bir tanesin. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı bir tatlı kaşığı hamurumun ortasına bırakıyorum. Şöyle. Bakın hanımlar, aralıkları da şöyle olacak. Yani iki parmak aralık veriyoruz ve kaymakları bırakıyoruz. Ve bu midye baklava aslında çok uğraşmalı ama bir o kadar da bereketli.
Ama bir şey soracağım. Öteki baklavaya göre daha zahmetsiz sanki bu.
Hafif. Olur mu zahmetsiz? Buna şekil vermek daha zor. Öteki baklavayı koy üst üste, kes gitsin.
Bana öteki daha ya hiç yapmadım ama fikir.
Mehmet Şefim, İrem abim, Somer Şef, Danilo Şef, kulaklarınız çınlasın. Bayramda bakın baklava hazırlığı yapıyoruz. Çok beğenmişlerdi. Hatta Somer Şef dedi ki Esra, hiç kimsenin yapmadığı bir baklavayı yapıyorsun. Gene bir risk aldın. Dedim ki seviyorum ben bu işi. Şimdi bir peçete rica edeceğim senden.
Tabii.
Hanımlar, burada bir tabakta da fıstığım var. Peçetemi alayım. Şimdi hamur dinlenirse ne kadar kolay baklava açabileceğimizi gördük. Şöyle kaymağımın üstüne fıstıklarımı bırakıyorum. Ben karışık fıstık kullandım. Hem toz hem tane bıraktım içine, iri. Böyle çıtır çıtır da fıstığın gelmesini istiyorum.
Daha ne olsun.
Bak şimdi bak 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 bak. Yüksel dedi ki tamam tereyağını anladım ama fıstığı az kullan bari. Şimdi ne kadar bol kullanırsak o kadar güzel olacak. Şimdi ne yapıyorum hanımlar? Hanı, hamurumu üstüne katlıyorum. Kaymakla fıstığımın üzerini kapattım. Diğer tarafı da alıyorum üzerine. Burayı da kapattık. Şimdi boğumlardan sıkıyorum. Her koyduğum kaymak, fıstık aradan sıkıştırıyorum. Şöyle. Ya bu hali bile güzel ya.
Evet çok güzel. Şeker gibi.
Evet, bildiğin bayram şekeri gibi ama biz de işte bayram baklavası yapıyoruz şu an.
Ben sana bıçak vereyim.
Yüksel, bana madalya hazırlayacaktın, unutma, hatırlatırım sana bunu. Bir küçük bıçak alayım. Şimdi her sıktığım boğumdan kesiyorum hanımlar. Her sıktığım boğumdan kesiyorum. Kestim, kestim. Tepsisini yağladık mı balım?
Evet, evet, evet.
Şimdi hemen ters çevirdim. Bakın.
Ters mi çevirip koyuyoruz?
Evet. Düz de konulabilir. Böyle de bırakabiliriz. Hadi senin için böyle bırakayım. Bir dakika. Şöyle.
Sen bilirsin. Şef sensin.
Bak.
Nasıl istiyorsan öyle koy.
Bu da Yüksel gibi şef sensin dedi. Çıktı işin içinden.
Evet, ben şerbetime bakayım.
Evet hanımlar. Şöyle diziyoruz. Hemen gene çevirdim. Kenarlarını da tepsiye almadan önce sıkıştırıyorum. Evet. Bakın dizildikçe dizildikçe tepsimiz güzelleşiyor.
Evet. Şöyle hemen kalanlarını da alıyorum.
Ben sana yakınlaştırayım tepsiyi istersen.
Evet. Son şekil vermesi tepsiye almadan önce. Bakın. Ne kadar güzel gözüküyor.
Bunu şimdi ıslatmasak abla.
He, he.
<laughs> Kuru kuru atsak.
Şimdi Kübra diyor ki bunu ben kaldırsam bayramda ıslatsam mı?
Hani seyirciler anlar bu durumu.
Evet.
Şerbeti <laughs> veriyorsunuz üstüne. Bir de bu çok şerbetli olmuyor galiba.
Hayır. Şerbeti az. Baklavadan zaten hiçbir baklavadan şerbet akmaz. Ben bunu hep söylerim. Evet sevgili hanımlar, bakın biz tepsimizi dizdik. O çok sorduğunuz, reçetesini istediğiniz midye baklava tüm püf noktalarıyla size verdim. Yapması sizden. Şimdi hemen bir kaşık istiyorum. Bu fırçamı benim kirliye atma. Şöyle kenarda kalsın. Şuradan bir tane kaşık alacağım. Şimdi kalan yağımı hamurlarımın üzerine gezdiriyorum. Şöyle bol bol.
Yüksel abinin tepsiyi unutma, yağını bırakmayı.
O, evet, ona yağ ayırdım. <laughs> Bacım da Yüksel'e bir tepsi hazırladı.
Elazığ tepsisi.
Elazığ tepsisi. Elazığ'da bacılarım var, onlar açar diyor. Allah'ım ya Rabbim. İnsanın bacısı. Kızım sen niye açmıyorsun? Sen de benim bacımsın. <laughs> Niye sen bana bir baklava açmıyorsun?
Ben küçük. Ben küçüğüm.
Şimdi hanımlar yine bir püf nokta söyleyeceğim size. Baklavamızın yağını verdik. Evet, yağını verdik ama aynı hamuru yoğurup dinlendirdiğimiz gibi yağını verdikten sonra birkaç dakika dinlendiriyoruz. Hemen fırına almıyoruz. O yağın iyice nüfus etmesini istiyoruz. Çekmesini istiyoruz. Biraz dinlenmesini istiyoruz. beş dakika sonra da fırına veriyoruz. Ama ben şimdi çok fazla bekleyemeyeceğim.
Kız yağ bitti.
Tabii ki. Ha bir dakika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.